Deniyoruz. Arkadaşlar, ben burada Dubai, bu da kendisi böldüm. Kardeşime ve anneme ve öbür kardeşime verdim. Bir ye. Yedim bir daha ye. Çikolatanın tadı yemin ederim. Valla abartılacak kadar değil. Bir tane çikolata gibiydi ya. Çok da pahalı değildi. Şunu 37 TL verdik. Şunu şu küçük şey. Tadı da çok güzel.